Tırnaklı pide arası tavuk döner sipariş verdim. Boyutları büyümüş galiba. Bayağı da iyi gözüküyor. Hemen şöyle. Kesin yanlış yerden açıyorumdur. Bu konuda çok beceriksizim. Açtım. İçi böyle. Bu arada boyutunu büyütmüşler bence. Fiyatı aynı. Şimdi ısıralım. Hmm. Bir diğer ısırık. Hmm. Çok lezzetli. Ben çok beğeniyorum burayı. Benim çocukluğumda soslu döner diye bir şey yoktu. Bu son iki yüz senede İstanbul'da böyle başladı. Ben bucuyum yani. Sossuz, sade döner, içinde turşu, patates, domates olan. Ben de soslu döner Hatay'da yemeliyiz. Hatay'dakiler kadar buradakilerin iyi olduğunu